Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı ve her zamanki gibi selamlarımı sunuyorum. Un kurabiyesi malzemeleri ile, yani birkaç basit malzeme ile böyle nefis hem görüntüsü hem tadı harika bir tarif ile yine karşınızdayım. Böyle hani o an için damla çikolatamız yok diyorsanız damla çikolatasız haliyle de eminim ki nefis olacaktır. Hemen ben size malzemeler listesini gösteriyorum. yüz yirmi beş gram margarin var. Sizler tereyağı tercih ederseniz çok daha böyle lezzetli bir hale getirmiş olacaksınız. Türk kahvesi fincanı ile damla çikolata. Yine Türk kahvesi fincanı ile pudra şekeri, ama sizler bir çay bardağı ile koyabilirsiniz. Biraz şeker az ama bizim için ideal. Ve çeyrek çay kaşığı ile, ucu ile tuz. Bakın tuz büyük rol oynuyor. Katın koyun derim. Bir Türk kahvesi fincanı ayçiçek yağı var. İsteğe bağlı olarak vanilya var. O kavanozdaki vanilya. Dilerseniz hani koyarsınız, koymazsınız. Böyle büyük bir bardağım var. İki buçuk su bardağına başa baş gelecek şekilde, yani iki yüz milimlik klasik su bardakları ile. Onunla iki su bardağı un gitti. Ama sizlerin ununun kalitesidir, hani her şeyi hani farklılık gösterebilir. Ee, daha az girer un veya daha fazla girer. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, yumuşacık kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde etmek için sizler ayarlı bir şekilde böyle bardak olmadan da hani yavaş yavaş ununuzu ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tüm malzemeleri koydum, karıştırıyorum. Unu yine yavaş yavaş koyuyorum ben de. Hani bardak olarak yanıma koydum ama e, ölçülü olarak koydum ama normalde ben kurabiyelerimi yumurta e, vesaire böyle bir, bir iki malzeme daha koyarım. Bu yüzden o iki buçuk su bardağına tekabül bardak ile tam un girer başa baş. Ama bu sefer işte dediğim gibi böyle e, biraz arttı. Ve damla çikolatasını en son koyuyoruz. Bakın buna dikkat edin çünkü elimizin sıcaklığı ve odanın sıcaklığı ile e, damla çikolatalar tamamıyla o halinden eser kalmayacak ve kahverengi bir hal alıp eriyecektir. Elimde dondurma kepçesi var. Hani belki herkesin evinde o an için olmayabilir. Benim hani vardı. E, çok aşırı da zaten pahalı bir malzeme, mutfak, mutfak aracı gereci değil. E, sizler de hani imkanınız varsa alabilirsiniz. Zaten hani e, ucuz diyebilirim. Bakın böyle hani bir hayli bastırıyorum. Sonrasında çıkartıyorum.
Kepçeden çıkartıyorum. Bakın, şekle bakın, şahane. Çok güzel. Bir de dikkat ettiyseniz eğer kabartma tozu koymadık. Hiç şekli de bozulmadan, kabarmadan böyle o şekilde fırından çıkıyor. Zaten hani rengi yine aynı bu şekilde krem rengi olacak şekilde yakmadan, çok aşırı kızartmadan fırında pişmesini bekliyoruz. Kontrollü pişirin. Zaten çok çabuk oluyor. Buna dikkat edin. Çok fazla böyle kurabiye olmadı. Hani azdı malzemelerim. Ama sizlerin e, aile sayısı, kişi sayısı veya misafirleriniz gelecek ise e, bu malzemelerimi, bu ölçülerimi ikiye veya üçe katlayabilirsiniz. Ve artık son kurabiyemizi de yapıp tepsiye koyuyoruz. Önceden, buna da dikkat edelim. Önceden ısınmış fırına koyup dediğim gibi kontrollü bir şekilde pişmesini sağlıyoruz. Bu fırına girmeden önceki hali. Ve de işte bu da fırından çıktıktan sonraki hali. Tabii biraz e, sıcaklığı var ama hafif soğumuş. İşte sizlere son halini gösteriyorum. Elimize aldığımızda böyle hani bölerken dağılan, görüntüsü harika, tadı dediğim gibi bir o kadar harika. Çok güzel ağızda dağılan gevrek gevrek bir kurabiye elde ettik. Kabartma tozu yok, yumurtası yok, nişastası yok. Normalde ben kurabiyelerimin hani yüzde doksanını bir yumurta, bir Türk kahvesi fincanı, işte, e, nişasta vesaire böyle hani koyaraktan, kabartma tozunun da yarısını koyaraktan yaparım. Genel olarak o şekilde yaparım. Ama bu şekilde e, un kurabiyesi malzemeleri ile yaptım. Nefis de oldu. Gayet lezzetli. Kesinlikle. Sizler de yapın, bana hak verin. E, zaten vereceksiniz. Videomun sonuna geldim. Takipte değilseniz lütfen takip ederseniz çok sevinirim. Videomun altında abone ol butonuna tıklayıp zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayınız. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.